Çocuklar, eş anlamlı sözcükleri işledik bugün dersimize. Bugünkü metnimizde gördük. Ee, paylaştık, bölüştük, eş anlamlı sözcükler dedik. Ee, kederli, üzüntülü yine eş anlamlı sözcükler dedik. Bununla ilgili bir etkinliğimiz var. Bu etkinliğimizde puzzle yapacağız. Bu e, üçgen şeklinde kesilmiş puzzle'ları karışık bir şekilde karıştırıyoruz ve sırayla bu puzzle'ların eş anlamlarını yan yana getirerek puzzle'ımızı tamamlıyoruz. Bakın şimdi burada ilk başta ne var? Hediye sözcüğü var. Hediye sözcüğünün eş anlamlısı nedir? Hemen buradan buluyorum. Bakın. Armağan. Eş anlamlısını yan yana getiriyorum. Armağan. Hemen yanında ne var? Nazik. Nazik'in eş anlamlısı nedir çocuklar? Kibar. Hemen kibarı bulup buraya getiriyorum. Bu şekilde puzzle'ımızı tamamlayacağız. Yarar. Yararın eş anlamlısı fayda. Hemen onu bulmaya çalışalım. Sizler de bakın şöyle. Yarar, fayda. Evet, fayda burada. Fayda da e, hemen karşısında rüya var. Rüyanın eş anlamlısı nedir? Düş. Bakın burada düşü hemen getirdim. Düş, yanıt. Yanıtın eş anlamlısı cevap. Yaş, yaşın eş anlamlısı ıslak. Puzzle'ımızın alt sırasını ne yaptık? Tamamladık. Hemen buradan üst, üst sıraya geçerken e, faydalandığımız yer neresi? Buradaki sözcüğümüz. Konut. Konut sözcüğünün eş anlamlısı nedir? Ev. Bakın zaten bunun bir tarafında sözcük yazılmamış. Buradan faydalanarak yine puzzle'ımıza devam ediyoruz. Mektep. Mektebin eş anlamlısı okul. Hemen okul sözcüğünü bulalım. Hemen okul sözcüğünü bulalım. Bakalım. Evet. Okulu bulduk. Ayşe, Ayşe buldu. Teşekkürler Ayşe. Ak. Ak sözcüğünün eş anlamlısı nedir? Beyaz. Hemen beyazı bulalım. Hemen bakalım şuradan. Evet, beyaz. Evet, Bahadır buldu burada da. Bakın bu puzzle'ımızı bu şekilde ne yapıyoruz? Tamamlıyoruz. Kara, siyah. Hemen burada siyahı bulduk. Hikaye. Hikayenin eş anlamlısı neydi? Öykü. Bakın burada. Puzzle'ımızın yine bu sırası da tamamlanmış oldu. Nasıl anlıyoruz? Burada boşluk var. Hemen üst sıraya geçiyoruz. Burada ne var? Tümce. Tümcenin eş anlamlısı neydi? Cümle. Değil mi? Evet, cümleyi hemen bulduk. Yerine koyduk. Cılız, zayıf. Evet, onu da bulduk.
İri, büyük. Evet, son puzzle'ımızı da yerine koyarak puzzle'ımızı tamamlamış olduk. Bu şekilde puzzle'ımızı tamamlayacağız. Sizler de şimdi dağıttığım puzzle parçalarını kendiniz sıralarınızda ben başla sözcük komutuyla beraber size başlatacağım. Sizler de e, bu şekilde puzzle'ınızı tamamlayacaksınız. İlk yapan oyunumuzu ne yapmış olacak? Kazanmış olacak.